Bakıyorsun gündem olarak neyi sunuyorlar kürsülerden vaizler? Alakasız şeyler, alakasız. Yani sen mezara girdiğin zaman sana hiç sorulmayacak şeyler. İşte birkaç gündür neyi tartışıyor millet mesela, baktım ben bugün biraz gelmeden önce millet ne tartışıyor falan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Meryem annemizle evleneceği, evlenmeyeceği. Oğlum sana ne? Ümmeti Muhammed açlık, yani fakirlikten ölüyor dünyanın bir tarafı. Kana alıyor dünyanın bir tarafı. Senin gündem yaptığın meseleye bak yani. Sahabe bunu gündem mi yapmış ya? Tabiinden olan zatlar bunu gündem mi yapmış? Başka bir gün ne yapıyor? İşte bir şarkıcının sözlerini alıyor. Bu şarkı işte tevhide aykırı. Ya şarkıcı diyorsun zaten, şarkıcı adam insanları iflah etmek için, cennete götürmek için söz söylemez ki zaten. Şarkıcı, şantöz tayfesi öyle mi? Niye dinliyorsun? Tıka kulaklarını. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da var mıydı şaklabanlık yapanlar? Vardı. Peygamber Aleyhisselam'ın gündeminde miydi böyle adamlar? Yok. Ne gündemi ya? Böyle bir gündem mi olur yani? Bakıyorsun yani kürsülerden hitap eden adamların gündemi ne Allah Teala'nın gündem ettiği şeyler Kur'an-ı Kerim'de, ne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeye gündem olarak sunduğu şeyler. Peygamber Aleyhisselam neyi hatırlatıyor insanlara? İşte ben size bir tane misal vereyim. 13 sene, 13 sene Mekke'de çekmedikleri sıkıntı var mı? İşte peyderpey anlatıyoruz. Bu insanlar malını, mülkünü, çoluk çocuğunu kimisi, Hazreti Hamza Efendimiz hanımını, çoluk çocuğunu Mekke'de bırakıp da tek başına hicret ediyor Medine'ye. Tek başına 50 küsür yaşında bir insan, düşünsene. Mekke'de doğmuşsun, Mekke'nin asil bir ailesinden geliyorsun ve Mekke'de çoluk çocuğunu bırakıp da İslam uğruna hicret etmek zorunda kalıyorsun. Böyle sözde anlatıldığı zaman dinlenip de kulaktan öbür kulaktan çıkıp da gidecek bir hadise değil abi. Sen bugün Allah için hacca gidemiyorsun. Sen bugün Allah için ümreye gidemiyorsun. Sen bugün Allah için diyelim ki Ramazan'da 10 gün itikaf, işte Ramazan gelecek, 10 gün itikafa giremiyorsun. Niye? Çünkü işin var. Bunu unutmayın. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu insanların hepsi aynı şeyde, aynı konumdalar yani. Mallarını, mülklerini bırakmışlar ve gelmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk verdiği hutbe, işte açın okuyun. Cuma namazı farz kılınıyor değil Medine hicrette. Cuma namazını kıldıracak ve ondan önce hutbe veriyor. Ne okuyor hutbede? Şöyle mi diyor? Şimdi bizim gibiler olsa o neler demez. İşte Mekke'den kurtardı Allah bizi. Onlara yapacağımızı biliyoruz. Bizi burnumuzdan getirdikleri hayatları biz de onların burunlarından getireceğiz. Allah bizimle beraber. Böyle mi dedi?
Vallahi demedi. İşte metin orada. Bütün sahih kitaplarını aktardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyi hatırlatıyor biliyor musun sahabesine? Diyor ki yarın mahşer yerinde herkes çırılçıplak anadan üryan Allah'a haşrolacaklar. Kişi diyor sağına bakacak cehennemi görecek, soluna bakacak cehennemi görecek, önüne bakacak cehennemden başka bir şey görmeyecek. Bunları hatırlatıyor, sonra da buyuruyor ki kendinizi yarım hurma dahi olsa sadaka vererek ateşten koruyun buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Hutbe uzun da ben sadece son sözlerini söyledim Efendimiz Aleyhisselam. İnsanlara neyi hatırlattı? Ahireti hatırlattı. Mekke artık geride kaldı kardeşim. Mekke bitti. Anlatabildim mi? Şimdi bizim dünyamızda böyle bir dünya var mı? Yok. Bakıyorsun imam efendiler yok ağaç dikme sevgisi bilmem ne sevgisi. Kardeşim ne sevgisi? Millet tevhidi yitirmiş ya. Yani Mekkeli müşriklerde insanların cahiliye dönemi dediğimiz adamların döneminde bile olmayan insan, insan değil yani. Belhum adallu sebile dedi Allah Teala'nın tipte yaratıklar türedi. Geçen ben izledim bir tane, sizin de karşınıza çıkıyordur. Ne diyor? Satanistler işte. Şeytan diyor, bizim efendimiz diyor, Allah'ımız o diyor. Bu Türkiye'de ya, Türkiye'de. Cahiliye döneminde bile olmayacak tipte yaratıklar çıktı yeryüzünde. Ve biz bunlarla aynı toplumda yaşıyoruz. Bunlar hiç gündem bile edilmiyor. Bu insanlar niye deist oluyor, niye ateist oluyor, niye agnostik oluyor, niye satanist oluyor? Ya bunların üzerinde durulsa ya. Ama bakıyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kiminle evlenecekmiş. Sana ne kardeşim, sana ne? Derdi seni mi aldı? Kiminle evleneceği, ahirette kiminle olacağı. Peygamber Aleyhisselam bunu gündem mi yaptı? Allah rızası için ya. Şimdi bunların neyi var? Şakşakçılar da çok. Herkes dinliyor. Ne kazandın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kiminle evleneceğini öğrenip de ne kazanacak kardeşim? Ya millet tevhidini yitirmiş ya.